Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından Türk kadınına seçme ve seçilme hakkının verilmesinin seksen sekizinci yıl dönümü ve beş Aralık Dünya Kadın Hakları Günü dolayısıyla Akdeniz Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetler Müdürlüğü'nce panel düzenlendi.
Lerimiz.
Mersin Milletvekili Zeynep Gül Yılmaz, Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak ve Avukat Hatice Kübra Turgut'un sunum yaptığı panele kadın muhtarlar, kültür evlerinde kurs alan kadınlar ve personel kadınlar yoğun ilgi gösterdi. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başlayan etkinlikte Akdeniz Belediyesi'nin kadınlar yararına gerçekleştirdiği projeleri tanıtan film gösterimi yapıldı. Panelde söz alan Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün seksen sekiz yıl önce Türk kadınına seçme ve seçilme hakkını verdiğinin altını çizdi.
Cumhuriyet'in kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk bin dokuz yüz otuz dörtte tam bugün seçme ve seçilme hakkını kadınlarımıza vermiş. Çok önemli. Niye önemli? İtalya bin dokuz yüz kırk beş, Fransa bin dokuz yüz kırk dört, Belçika bin dokuz yüz altmış, İsviçre bin dokuz yüz yetmiş bir yılında seçme ve seçilme hakkını kadınlarına vermiş. Çok önemli. Yani Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Cumhuriyet'in kurucusu, liderimiz çok çok önceden kadınlarımıza bu hakkı vermiş. Seçilir seçilmez ilk yaptığımız işlerden bir tanesi kadın kooperatiflerini kurmak oldu. İki tane şu an aktif kadın kooperatifimiz var.
Mersin Milletvekili Zeynep Gül Yılmaz da konuşmasında seçilmiş bir kadın milletvekili olan Akdenizli kadınlarla bir arada olmaktan büyük onur ve mutluluk duyduğunu ifade etti.
Bir kadın olarak kadınları temsil etmek, vatana millete hizmet edebilme fırsatı yakalamak çok duygulu, çok gururlu. Ben bunun için sizlere ayrıca çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum tekrar tekrar. Kadınların bir gün değil, her gün hatırlanması, anaların bir gün değil, her gün hatırlanması. Ama bu vesileyle gerçekten bizlere bu önemli, bu güzel vazifeyi yani, e, vesile kılan Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmet ve şükranla yad ediyorum. Onun önderliğinde bin dokuz yüz otuz dörtte tam da bugün kadınlar seçme ve seçilme hakkına kavuştu.
Buluşmada Avukat Hatice Kübra Turgut da yaptığı sunumda dünyada ve Türkiye'de kadın hareketleri ve kadın haklarının gelişimine değindi. beş Aralık bin dokuz yüz otuz dört yılındaki düzenleme sayesinde kadınların hayatın birçok alanında söz sahibi olduğunu dile getirdi.
Dünya Kadın Hakları Günü. Bundan tam seksen sekiz yıl önce beş Aralık bin dokuz yüz otuz dörtte anayasa değişikliğiyle Türkiye Millet, Türkiye Büyük Millet Meclisi milletvekili genel seçimlerinde kadınlara seçme ve seçilme hakkı verilmesini anayasa değişikliğiyle kabul edilmiş. Ee, bu anayasa değişikliğinden sonra Sayın Zeynep Gül Vekilimizin de dediği gibi meclisimize on yedi kadın girerek bu değişikliğin altı çizilmiş ve kadınlara seçme ve seçilme hakkı verilmiştir. Bu değişiklikten sonra, e, bir birçok konuda, birçok konuda kadınlar belli bir tarihten sonra her konuda, her alanda söz hakkı sahibi olmuşlardır.
Aydın Eğil'i sahneye teşriflerini arz ediyorum.